Yunan'da Zeus, İskandinav'da Odin. Peki Türk mitolojisinin en yüce tanrısı kim? Başlamadan önce daha fazla içerik için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Türk mitolojisinde Ülgen, gökyüzünde yaşar. Kayra Han'ın oğlu sayılır ve iyilik, düzen, ışığın koruyucusudur. Dokuz kat göğün en üstünde, altın tahtında oturur. İnsanlara yardım etmek, onlara iyilik getirmek onun görevidir. Ülgen'in emrinde yedi oğlu ve dokuz kızı vardır. Oğulları doğa olaylarını ve gök cisimlerini yönetirken, kızları insanlara şifa ve ilham getirir. Şaman ayinlerinde göğe dualar hep Ülgen'e yapılırdı. Ülgen, Türk mitolojisinin en aydınlık yüzüdür. Ama karşısında Erlik Han, yani kötülüklerin hükümdarı vardır. İyilikle kötülüğün sonsuz mücadelesi, Türk destanlarının özünde hep yer alır. Peki sence, Türk mitolojisinde gökyüzü tanrısı Ülgen, Zeus ve Odin'le karşılaşsaydı hangisi daha güçlü olurdu?